Baba sen gelmeyecek misin?
Ha. Yok yok, ben gelmeyeceğim. Siz istediğiniz gibi gezin, eğlenin, dolaşın, tamam mı?
Görüşürüz.
Canım.
Abi anahtar.
Anahtarlar şurada.
Hadi koşun koşun.
Hadi iyi eğlenceler. Tarık dikkatli olun lütfen.
Tamam.
Sahi sen niye gezmek istemedin arabanla?
Gerçekten bilmek istiyor musun?
Hı hı.
<sighs> Betüş, bu sabah çok erken uyandım ve pencerenin önünde durup uzun uzun düşündüm. Dün geceyi düşündüm. Yani beni en çok neyin mutlu ettiğini ya da nelerin mutlu edebileceğini düşündüm.
Evet.
Bak, annenin bana böyle pahalı bir hediye alması güzel bir şey olabilir. Ama ben çocukluğumdan beri hayal ettiğim bir şeyi bu kadar kolay elde etmenin beni mutlu etmeyeceğine karar verdim Betüş. <laughs> Galiba insan çalışıp çabalayarak elde ettiği şeylere çok daha fazla değer veriyor. Ne bileyim yani ha, mesela dostlarım. Bana deseler ki dün akşam en çok neye sevindin?
Dostlarımın yanımda olmasına derdin.
Evet.
Çünkü sen o dostluklar için emek verdin, çaba sarf ettin.
Evet. Eğer o dostlarımı kaybedersem ben çok üzülürüm Betüş. Yani o arabayı kendi imkanlarımla elde etseydim belki ona bir şey olacak diye üzülebilirdim. Ama hiç böyle hissetmiyorum. Ve ayrıca Betüş, bunu seninle hiç konuşmamıştık. Kayınvalidemin beni çok sevmediğini gözlerinden okuyorum. Bana bu hediyeyi seni sevdiği ve istese de istemese de senin kocan olduğum için aldığını düşünüyorum. Ama beni ben olarak sevdiğine inanmadığım birinden böyle bir hediye almak istemiyorum.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.